Fahiş kira zamlarına karşı bazı çalışmalar yapılıyor. Onlardan biri de bölgesel zam formülü. Şimdi ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Pınar Özenç ve konuğuna dönelim hemen. Pınar, söz sizde.
Hükümet fahiş kira fiyatlarıyla mücadele kapsamında tedbirler alıyor. Bunlardan biri kira zam artış oranının %25 ile sınırlandırılması ve bölgesel formül. Şimdi bu konuları avukat Sedef Selçuk'la ele alacağız. Yayın konuğumuz Sedef Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, önce isterseniz bölgesel formülle başlayalım.
Hı hı. Bölgesel formül aslında Bekir Bozdağ'ın yeni açıkladığı bir açıklama. Bu Türkiye'nin 7 bölgesinde enflasyon oranlarının yine bölgeye göre belirlenmesi konusunda bir açıklamaydı. İçeriği tam olarak belli değil ama biz bundan şunu anlıyoruz. Bekir Bozdağ yine fahiş kira artışlarının önüne geçmek için farklı 3 model hazırladıkları açıklamanın içerisinde bir tanesinde yine Türkiye'nin 7 bölgesinde enflasyon oranlarına göre belirli, yani sabit olan bir kira artışı bedeli ve oranı belirleyecekleri yönünde bir açıklama yaptı. Biz bu açıklamanın detaylarını yine bekleyeceğiz tabii ki. İçeriğini onlardan duyacağız ama buradan şunu anlıyoruz. Bu üç farklı modelin bir tanesi de her bölgenin ihtiyacına uygun olarak ve belki de o bölgedeki arz talep eğrisi de dikkate alınarak bölgeye uygun bir kira artış oranı belirleneceğidir. Bu da tabii ki belli bir soluk getirebilir bu süreci. Bu agresif süreç hala devam ediyor biliyorsunuz. %25 oranda kira zam oranlarının sabitlenmesi hususunda uzatılacağı yine aynı şekilde aynı açıklamanın içerisinde bize verildi. Bununla beraber yine bölgelere oranla hakkaniyetli bir oran belirlenmesi de yine bu agresif süreci biraz daha durduracaktır.
Yani İstanbul'la tabii ki Doğu Anadolu'daki bir il arasındaki fark gözetilecek, değil mi?
Tabii ki mutlaka burada bölgeler arasındaki farklılıkla beraber bölgeler arasındaki ihtiyaç da dikkate alınacak. Tabii ki hakkaniyetli bir oran belirlenirse bu her bölgede bir dediğim gibi anlaşma sağlanacaktır.
%25 tefe tüfe oluyordu. Siz de anlatır mısınız, açıklar mısınız detayları?
Yasal olarak kira artış oranı maksimumda 12 aylık tüketici fiyat endeksinin ortalaması baz alınıyordu ve en yüksek artış oranı bu rakama göre belirleniyordu. Ancak Haziran'da açıklamaya göre geçen sene Haziran'dan 2023 Temmuz'a kadar geçerli olacak şekilde, çok özür diliyorum, düzeltiyorum. Geçen sene Haziran'da açıklandı ve geçen sene 2022 Temmuz'la 2023 Temmuz arasında kira zam oranları %25'e sabitlendi. Bekir Bozdağ'ın açıklamasından şunu anlıyoruz. Bu sabit oran yine 2023'ün devamında, yani Temmuz'dan sonra da devam edecek. Ancak bu oranın içerisinde farklı bazı çalışmalar da var mı? Bunu ancak yapılacak kesin açıklamadan sonra görebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hükümetin fahiş kira fiyatları ile ilgili aldığı tedbirleri konuştuk. Avukat Sedef Selçuk'la söz tekrar Banu El'de.